Sual. Şii fırkasını Yahudilerin ve Habi fırkasını İngilizler kurduğu bildirilmiştir. Eshabı Kirama ve Ehli Sünnete düşman olan bu fırkaların ahirette kurtulma ihtimalleri var mıdır? Cevap, bugün, yeryüzünde bulunan Müslümanlar üç fırkaya ayrılmıştır. Birinci fırka, Eshab-ı Kiram'ın yolunda olan, hakiki Müslümanlardır. Bunlara, Ehli Sünnet ve Sünni ve Fırkayı Naciye, Cehennem'den kurtulan fırka denir. İkinci fırka, eshabı kirama düşman olanlardır. Bunlara, Şii veya fırkayı dalle, Sapık fırka denir. Üçüncüsü, sünnilere ve şiilere düşman olanlardır. Bunlara, Vehhabi ve Necdi denir. Çünkü bunlar, ilk olarak Arabistan'ın Necid şehrinde meydana çıkmıştır. Bunlara, fırkayı melune de denir. Çünkü, bunların Müslümanlara müşrik dedikleri, kıyamet ve ahırıt ve seadeti ebediye kitaplarında yazılıdır. Müslümanlara kafir diyene Peygamberimiz lanet etmiştir. Şii fırkasını Yahudiler, ve Habi fırkasını İngilizler kurdu. Ehli sünnet fırkasını Türkler korudu. Hangi fırkadan olursa olsun, nefsine uyan ve kalbi bozuk olan, cehenneme gidecektir. Her mümin, nefsini tezkiye için, her zaman çok, le ilahe illallah. Ve kalbini tasfiye için, estağfurullah. Okumalıdır. Ahkamı İslamiye'ye uyanın duası muhakkak kabul olur. Namaz kılmayanın, açık kadınlara bakanın ve haram yiyip içenin, ahkamı İslamiye'ye uymadığı anlaşılır. Bunların duaları kabul olmaz. İslam Ahlakı Kitabı Sayfa 10. Kaynak. www.dinimizislam.com